Efendim ee, gelelim bak Mustafa Bey bunu bana öğretmedin. Cahil kalmışım. İstihar öyle gece gece yapılmaz. Rüya mürüya falan da yok. Adam inkar ediyor yani bizim. Böyle bir hadis de yok diyor falan. Şimdi adamın yanında olacaksın. Zaten senin gibi insan da yok diyeceksin. Bir Osmanlı tokatına basacaksın. <laughs> <laughs> Efendim açıkça buyuruyor ki Ersin et saadeti ebediyet de var. İstihare yapmak için gusül abdest almalı. Kusül abdest almalı. Ve hadis-i şerifte de aynı şekilde orada zikrediliyor. Gusül abdest almalı. Ve, abdest almalı. ve e, başka bir şeyle meşgul olmamalı. İki rekat istihare namazı kılmalı. İstihare duasını okumalı. Ve yatmalı. Eğer rüyasında beyaz ve yeşil hakimse o niyet ettiği işe başlayabilir demektir. Efem kesin öyle olacak değil. Çoğu da yanlış biliyor onu. Veya rüyasında siyah, kırmızı hakimse o işten sakınsın. Girmesin o işe ve yapmasın o işe. Efem ilk gün hiçbir şey göremedi. İkinci gün tekrar yapar. Kusül almaz artık. Sadece abdest alır, iki rekat istihare namazı kılar, duasını okur, yatar. Efem ikinci günde gelmedi. Üçüncü günde, dördüncü günde, beşinci günde ve hatta karışık karışık gördü. Yedinci gün gördükten sonra biter bu. Biter. Ne yapar ondan sonra? Ne yapacağı da yazılmış. Boşluk yok çünkü. Artık kalbine o işi yapmak ve yapmamak hangisi ağırlık kazandıysa onu tercih eder. Şeyde kitaplarda anlatılırken ee, bir işe başlamadan önce istişare etmek, danışmak ve istihare yapmak nefsi kırmak içindir buyuruyor. Mesela bazılar diyor ki ben diyor evleneceğim kızı göremedim. Veya ben evleneceğim kızı gördüm ama diyor başkasıyla evlendi. İstiharede yaptıydım diyor. İstiharede ben onu gördüydüm diyor. E o zannediyor ki oradaki gördüğü muhakkak olacak değil öyle. İstişare yapmak da istişare yaptığın kimsenin söylediklerini yapman şart değil. Bir kişiyle değil birkaç kişiyle de istişare yaparsan onu sonra kendin karar verirsin. Hadi karar ver yardımcı olur karar ver Orada nefsi kırıyor. Evet. Orada nefsi kırıyor. Hadise bundan ibaret efendim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.